Merhaba arkadaşlar, ben Tansel Hoca. Osmanlı Devleti'nde Kanuni Sultan Süleyman dönemi ile alakalı bir sorumuz. Daha önce gelmedi, kaydetmeyi ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Arkadaşlar gelin soruya bakalım. Aşağıdaki şıklardan hangisi Alman seferinin bir sonucudur? Net bilgi sorusu bence. Bakalım paragrafta ne vermiş? Osmanlı Devleti Şarlken'in topraklarımızda hak iddia etmesi ve siyasi sebeplerden dolayı bizi tehdit etmiştir. Kanuni döneminde yaşanan bu gelişme sonrası Alman seferine çıkılmıştır. Dünyanın en kısa süren savaşı yapılmıştır diyor A şıkkında. Hayır, bu Mohaç'tır arkadaşlar. Adana gitti. Avusturya'ya karşı üstünlük kurulmuştur. Dursun, böyle bir bilgiden bahsetmiyor. Şarlken esir düşmüştür. Hayır arkadaşlar, net bilgidir. Şarlken kaçıyor. Bizde savaşamıyor bile. Germen kabileleri Osmanlı'ya katılmıştır. Almanya yani Cermenler hiçbir zaman bize katılmadı arkadaşlar. Venediklilere kapitülasyon verilmiştir. Fatih döneminin bir bilgisidir. Avusturya'ya karşı üstünlük kurduk. Çünkü Şarlken karşımıza çıkamadı. Yani Almanya eski adıyla Cermen. Onlar kaçtı. Biz de kardeşi Avusturya'da Ferdinand'ı tokatladık. Kaydetmeyi unutmuyorsun bu bilgiyi. Görüşmek üzere, sizleri seviyorum.